Eşşoğlu eşek deveyi de kaybetti.
Baba vurma baba.
Dur hatun seni bırak lan.
Herif dur, herif yapma dur.
Bırak.
Herif dur, herif.
Buranın amiri kim ya?
Herif dur.
Selamün aleyküm cümleti. Kopilli'ye gittim. Kopilli'de sağ olsunlar iyi ağırladılar bizi. Kurşunlu'ya geldik. Kurşunlu'da bir abdest alayım dedim. Camiye girdim. Deveyi de caminin önünde bağladık. Eşşoğlu eşek deveyi kaybetmiş. Eşşoğlu eşek seni. Dur hatun dur. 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 Devem nerede benim?
Hemşerim sahip ol. O zaman şöyle yapacağız.
Benim devemi bulun.
Deveni bulacağız. Köprülü seni iyi ağırlamış. Köyleri iyi ağırlamış. O zaman Kurşunlu merkez mahalle muhtarlarını
Anasını verin ha.
Benim devemi bulun. Dur eşşoğlu eşek dur. Senin yüzünden bile vereceğim diyor. Yalnız.
Paşam soralım, bu deve nasıl gelir, nasıl buluruz?
Devem nerede benim?
Deve nasıl gelir?
Devemi bulun.
Tüccar!
Devemi bulun.
Senin deveyi nasıl buluruz?
Ben garip adamın biriyim, yaşlı adamım. Aa deve geliyor. Devem geliyor. Çal, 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 devem geldi. Oo, devem geldi, devem geldi. Ak kızım benim, ak kızım bu. Ak benim. Çok aklı, çok, çok maşallah. Dur, dur. Kızım. Kim çaldı seni kızım? Kim çaldı yavrum? Kim çaldı? Çal. Gel gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Dayı şu suyu verelim bana ya.
Gel, gel, gel.